Dayım, hoş geldin.
Hoş gördük gülüm.
Nasıl olmuşum be?
Maşallah, maşallah sana.
Teyzem sen ne diyorsun?
Elbise iyi de rujdu mujdu bir şey sür.
Bitti ki benimki.
Leyla'nınkinden al.
Vallahi mı? Yani sağ ol teyzem be, bir tanesi.
Hayırdır birader? Bir geçmiş olsun demek yok mu? Ne o? Yine yeşil çuvalarda mı sabahladın? Bak bak havalar bak havalara bak. Vatan kablosu.
Kartal! Bırak sonra. Düğün üzeri maraz çıkarma. İşimiz gücümüz var, ne yapacağımızı konuşalım. Geç otur. Kapat lan şu televizyonu. Mekanı bastılar diyorsunuz. Kasa kaldı, hesaplar kaldı. Şahin'in safrası. Başımız iş alacağız diyorum, iş.
Şes abi gelsene.
İşim var lan, sonra oynayalım. Konyalı!
Ne demek lan yok? Nereye gider çocuk? Lan bana bak, o çocuğa bir şey olsun alayınızı.
Kapat. Neredesin lan sen? Ne bunlar?
Abi şey ya. Enayi viskisi.
Öldüreceksin.